Merhaba değerli arkadaşlarım, merhaba müzikseverler ve bağlama severler. Videoma hoş geldiniz. Benimle ilk defa karşılaştıysanız kendimden bahsedeyim kısaca. İsmim Ali Kocaoğlu. kırk küsür yıldır müzik ve bağlama eğitmenliği yaptım. Şimdi de buradayım. Evet arkadaşlar, şimdi bugün e, güzel bir eser çalışacağız. Bu e, sıfırdan bağlama öğrenmek isteyen arkadaşlar için veya çok çok az bağlamayı kullanabilen, çalabilen arkadaşlar için bir eser. Bu arada ben türkümüzü hazırlarken siz de abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu benim için çok önemli. Arkadaşlar bugünkü çalışacağımız türkü Bilmem Şu Feleğin Bende Nesi Var. İki dörtlük bir e, eser, iki dörtlük bir e, ölçüye sahip. Bu dört dörtlük de yazılabilir. Bazı e, arkadaşlar dört dörtlük, bazıları iki dörtlük olarak yazabiliyor. Ve Si bemol iki arızamız var. Değiştirme işaretimiz var. Bakın gene Si'yi beşinci perdede orta telde Si bemol iki olarak alacağız. Şimdi arkadaşlar bu sıfırdan başlayan e, arkadaşlar için bağlamaya veya çok az kullananlar için ben notayı da okumayı da bilmediklerini veya çok az bildiklerini kabul ederek önce sadece insan sesiyle okuyorum. Nasıl ölçeceğiz, nasıl tartacağız ve sonra da çalıyorum. Ee, dinliyorsunuz. İlk ölçümüz ve iki ölçüyü birlikte okuyacağım. İlk ölçüyü Do, re, mi, mi, re, mi. Evet, şimdi çalalım. Sekizlikler üstten alttan, bir dörtlüklerse üstten üstten. Bir daha çalıyorum. Bir sonrasındaki iki ölçüyü tekrar okuyorum sadece insan sesiyle. Do, re, re, si, do. Çalıyorum. Bir daha çalıyorum.
Evet. Birinci portemizde birinci sırada diyebilirsiniz. Dört ölçü vardı. İki iki okudum ve çaldım. Şimdi ikinci portemizde gene dört ölçümüzden oluşuyor. İkisini okuyorum insan sesiyle. Sol, sol, mi, mi, re, mi. Dinliyorsunuz. Bir daha çalıyorum. Diğer iki ölçümüzü, ikinci portenin son iki ölçüsünü okuyorum. Do, re, re, si, do. Bir daha çalıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü ve son portemizde gene dört ölçü var ve birinci portedeki notalarımızın aynısı. Tekrar okuyorum. Do, re, mi, mi, re, re, mi, mi. Do, re, mi, mi, re, re, mi, mi. Bir daha çalıyorum. Üçüncü portanın son iki ölçüsü. Do, re, re, si, do. Bir daha çalıyorum. Evet, bu kadar. Şimdi türkünün hepsini baştan sona ben bir çalacağım. İlk portemiz dört ölçü iki defa röprizde tekrar ediliyor. Ve sondaki iki porte sekiz ölçü tekrar iki defa röprizde tekrar ediliyor. Bu tekrarları uygulamayı da unutmuyorsunuz. Ee, tabii bu e, türkünün e, fotokopisini e, diğer videolarda da olduğu gibi e, videonun sonuna koyuyorum. Bunun çıktısını alıyorsunuz. Ondan sonra tekrar baştan notayı önünüze koyarak önce parça parça, gerekirse ölçü ölçü defalarca izleyerek doğru bir şekilde uyguluyorsunuz. Ondan sonra iki iki birleştirip ölçüleri, ondan sonra dördünü birleştirerek, diğerlerine şekilde tek tek çalışıp birleştirerek ve sonunda da belli bir çalışmanın sonunda da ondan sonra baştan sona çalmayı deniyorsunuz. Ama ilk etapta baştan sona çalmayı denerseniz yapamazsınız ve e, gerilirsiniz. Çünkü yöntem yanlış. Evet, çalayım şimdi bir. Bir daha. Şimdi arkadaşlar biraz e, hızlı çaldım. E, biraz daha hızlı tabii bu türkü. Ve e, bu türkü de e, daha çeşitli e, yorumlarda çalınabilir. Her türkü öyledir aslında ama biz yeni başta olduğumuz için türkünün mümkün olduğu kadar kolaylaştırılmış hallerini yazıp ve çalıştırmamız gerekiyor. Öyle yapıyoruz. Yoksa bir türkünün ben beş tane notasını yazarım. Seviye seviye. Beşi de doğrudur. Ama yorum farklılıkları olur. Gittikçe de zorlaşır. Biz de çalışmalarımızı doğru dürüst çalıştığımız sürece gittikçe zorlaşacak, karmaşıklaşacak ve biz de gittikçe daha iyi bağlama çalmaya, gittikçe hatta ileride profesyonelleşmeye doğru gideceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Ee, hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.